Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz Nagihan Hanım kanalına değerli izleyicilerim. Bugün size tam zamanı şifa deposuna geldim arkadaşlar. Kabak çorbası önerimle geldim. İnanın yapın, çocuklarınıza yedirin, deneyin derim. E, İçine sadece çocuklarınıza yedireceğiniz zaman baharatlarına zencefil koymadan da yapabilirsiniz. Ama çok az zencefil kullanabilirsiniz. Anlamayacak şekilde. Çünkü onların bir aroma tadı var. Baharatsız olarak da. Bakın kıvamı da çok güzel oldu ama büyükler olarak zencefilin de baharatını da tercih ederim. Tabii damak zevki size kalmıştır. Bugün önerim kabak çorbası. Başka videolarda buluşmak üzere arkadaşlar. Musmutlu kalın. Sağlıklı.
Malzemelerime geçiyorum arkadaşlar. Evet, ilk ana malzememiz kabak. Bakın böyle bir dilim kabağım vardı. Bir dilimini doğradım. Bir de bu dilimi size gösterdim böyle. Hani ne kadar olduğunu göstereyim diye. Hatta şöyle ucunda biraz daha vardı. Yani bir dilim kabağım. Şöyle gelişi güzel. Biraz ince doğrarsak daha çabuk pişer. Doğruyoruz arkadaşlar. Şöyle kabağımız hazır. Burada şöyle bir adet soğanım ama soğanım büyük değildi. Orta boydan bir tık küçük. Burada da iki diş sarımsağım. Evet arkadaşlar, çok yakışıyor ama çok fazla koymamak şartıyla şöyle de bakın e, zencefilim var. Ne kadar diyebiliriz buna? Küçük bir zencefilim var burada. Yani burada da ama küçük. Küçük bir tane de patatesim. Küp küp doğranmış. Burada bir klasik bardağı sütüm. Burada iki çorba kaşığı unum. Burada yarım çay bardağı yağım. Burada da baharatlarım arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı tuzum, bir tatlı kaşığı pul biberim, yarım çay kaşığı kimyonum, bir tatlı kaşığı karabiberim, bir tatlı kaşığı da kırmızı toz biberim arkadaşlar. Çok yakışıyor bu baharatlar ama gene de diyorum size kalmış baharatları ama eleyip koymakta, arttırmakta e, karabiberi koyun mutlaka derim. Kırmızı toz biberi de çok yakışıyor çünkü. Hemen yapım aşamasına geçelim.
Evet, aygazımın altını açıyorum. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Yağımı da koydum. Böyle ben önce arkadaşlar
Soteleyerek yapıyorum. Haşlama değil, daha lezzetli olduğuna inanıyorum bu şekil yaparken. Zencefilimizi de böyle gelişi güzel doğruyoruz. Çünkü bunlar blenderdan geçeceği için.
Soğanımızı şöyle biraz soteleyelim arkadaşlar. O yağ, zencefil, sarımsak birbirine geçsin lezzetler. Evet, bakın bayağı böyle bir sotelendi. Şimdi hemen patatesimizi biraz da o patatesimizi de kavuralım. Çok fazla değil ama. Evet, bakın patatesimizde de şimdi kabaklarımı atıyorum içine. İnanın arkadaşlar çok lezzetli oluyor, çok güzel oluyor. Zencefille denemediyseniz deneyin derim. Bir de bu şekil soteleyerek yaptığınız zaman daha da lezzetleniyor. Ve gerçekten şifa deposu. Tam zamanı, yapın derim. Evet. O kadar güzel koktu ki şimdi kabağımla da bayağı bir kavruldu. O bütün kabağın kokusu, zencefil, soğan hepsinin karışımı çok harika koktu bakın. Şöyle bir şılıyor yani kabak biraz o yağı, o tadı çektiğini gösteriyor kendine. Burada da unumu şimdi böyle sepeliyorum. Bu şekilde biraz kavuracağım. Gelme. Evet arkadaşlar, beni hangi ilden izliyorsanız yazarsanız sevinirim ve e, bana like atar, abone olur. Ama videolarımı sonuna kadar izlerseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin lütfen. Parmak basın orada. Bakın böyle şimdi bunu biraz kavutturacağım ki un tadı git, un kokusu gitsin, malzemeye birleşsin koku. Şöyle kapatalım, buharınla şöyle dibine tutturmadan biraz kavutturalım. Su aşamasını nasıl dökülecek, ne yapmamız gerektiğini söyleyeceğim. Evet bakın soğanımla da kavruldu. Ay soğanımla diyorum pardon, unumla da bayağı kavurdu. Şimdi suyunu döküyorum ama arkadaşlar başta suyunu fazla dökmeyeceğiz. Kabaklar pişene kadar. Sonra kıvamını tutturamayız. Süt aşaması da var çünkü. Ben krema kullanmıyorum arkadaşlar. Krema seviyorsanız kullanın. Ama bana ağır geliyor. Sütü daha yakıştırıyorum. Tabii bu zemek, e, zevk ve damak zevkidir. Ama sütten daha çok kremayı seviyorum derseniz krema da dökebilirsiniz. Onu da nasıl yapmanız gerektiğini sütü koyarken göstereceğim. Bakın şurada bir litre sütüm ama suyum vardı. O birazını şöyle şu yüzüne gelene kadar
Suyunu koydum. Pişsin. Pişmediği yerde ekleyeceğim ama bu suyla da pişerse bununla blender'a çekeceğim. Sonra o kıvamını tutturmak için sütünden sonra su nasıl katılacak, yani ne kadar katacağımı söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi kaynamaya verelim. Evet. Şöyle kaynayışını göstereyim dedim. Bakın bayağı bir suyunu ağır kaynıyor. Neden derseniz unun bir verdiği koyuluk. E tabi patates nişastasını salıyor. E, zaman içerisinde tabi su uçuyor böyle. Ama bu esnada da şimdi baharatlarımızı, tuzumuzu katıyoruz. Öncesinde değil, hani çok kaynaya kaynaya baharatların da bir acısı var tabi, vermesin diye. Bu şekil. Eğer ki <coughs> affedersiniz arkadaşlar, baktınız e, dönmüyor, yani kaynamıyor. Şimdi ölçü birebir olmayabilir. Biraz benim döküşüm biraz farklı olabilir. Tencereye göre, üste çıkışa göre arkadaşlar, su çıkışını diyorum ya, yüzeyine çıkana kadar. Baktınız bir tutacak gibi oluyor. Sıcak su ilave edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bakın çorbamın malzemeleri pişti. Şöyle bakın da koyulaştı. Ara ara ben böyle kabağın pişip pişmediğini şu dibinden biraz daha yeşilli olan yerden ezip ezip baktım. Patates zaten dağıldı gibi. Yani o, o şekil bakın. Nereden baksanız arkadaşlar yarım saat kırk beş dakika pişmek istiyor. Şöyle altını şu an kapatıyorum. Hemen blenderdan geçireceğim. Evet, blenderdan geçirdim. Aygazımın altında açtım. Şimdi sütümü döküyorum arkadaşlar. Böyle. Ya sütünüzde yavaş yavaş dökün. Kıvamını ayarlaya ayarlaya. Şimdi bazı kabak özlü olmayabiliyor. Şimdi bunu hiç bırakmayacağız. Bu şekil karıştıracağız ki arkadaşlar şey olmasın, e, süt kesilmesin içinde. Kalanını da döküyorum şimdi. Bir taşım kaynadığı zaman indirirsiniz. Çünkü kesilmesin diye arkadaşlar. Böyle hiç bırakmadan kaynayıncaya kadar karıştırıyoruz. Ve tuz olayını gene size bırakıyorum arkadaşlar.
Tuz az gelirse ilave edin. Bakın bu koyu da kıvamlı da çok güzel. Zencefilleri bu arada ben doğradım blenderdan geçecek diye. E, bunu da belirteyim, biraz zorlanıyorsunuz. Rendeleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir tane kalmış bile içinde böyle. Çünkü e, küçük olduğu için kaçabiliyor da. Rende daha çabuk parçalanır. Evet, böyle kaynasın. Sunumda buluşalım.